Arkadaşlar. Ben L P S Donat T V'den tabii yine açtık kanalı. Hızını açamıyoruz ama neyse. Ben L P S Donat T V'den çikolata. Evet. Neyse. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse videoya geçelim. Ay bir şey demeyi unuttum. Neyse diyeyim. Evet. L P S Donat T V'ye bağlanalım. Evet arkadaşlar. Yeni açtık kanalı. Yani neyse boşver. Devam edelim. Ama bir dakika, ben bir şey yapmayı unuttum. Heh, tamam. Neyse boşver. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada konu okul. Okulda hayat yani. Okulda minişlerin bir hayat bu. Şimdi arkadaşlar her şeyi kısa olarak anlatacağım. İsim falan neyse. Şimdi anlatacağım. Bunun adı... Bu minişimizin adı Denizcik Müdür. Yani bu minişimiz. Evet. Yerine koyalım. Merhaba. Ben gidiyorum o zaman. İkinci minişimiz sunucumuz yani. Bu videoya başlayan kişi. Çikolata. Evet. Çikolata. Çok tatlı bir kedidir. Kendisi falan işte. Bye bye. Ve gıcık kızlardan birisi. Şuraya boş verin ama şunun kamerada gözükmüyor daha iyi. Biraz sarılık var. <laughs> Neyse. Evet. Bay bay, ben de gidiyorum. Ve öğretmen. Ve öğretmen. Evet. Şuraya boş verin. Şuraya boş verin ama. Dur. Ah! Türlü olmadı. Şuraya boş verin ama.
Şu pembeliği boş verin ama neyse. Neyse boş verin. Evet. Pembiş. Merhaba ben öğretmen. Neyse ben kalan. Bu da Çikolatanın ablası. Annesi olacaktı ama başka anne yoktu. Bir de ikinci serimizde Ali şeyimiz var. Aliye olacak. Evet. Ben Çikolatanın ablası. Adım Limon. Yani bu limon. Dur yeni minişimizde. Tik. Bu da sürüngen. Erkek. Şimdi cinsiyetler.